Cumar, cumartesi, pazar pazarımsa yani hafta 9 gün olacak. Anladın mı? Ancak o zaman yetişebilirsiniz. Yani yoksa yetişemiyorum bence. Ve kim 7 gün yaptı? Neye göre bu günün ismi mesela çarşamba? Kim karar verdi mesela buna? Ben hayatta böyle şeyleri sorguluyorum Mustafa gerçekten. Ben, ben yanlış. Bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en saçma muhabbetini yaptım biraz önce. İnsanlar beni deli zannedecekler. Onu yayınlamayacaksın. Sana güveniyorum Mustafa. Günaydın Tülay'dan iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız çok güzel bir ışık yaptı bana Mustafa bugün. Bilmiyorum nasıl görünüyorum ama çok özel bir ışık yaptı. Çok havalıyız. Size sonra göstermem lazım gerçekten. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün yine sizler için varım. Bugün yine sizlerden gelen yoğun ama hayatımda bu kadar yoğun bir soruyla karşılaşmadım. Bu tüyler ne dertmiş arkadaş, bu tüyler ne kadar insana dert olmuş. Nasıl kurtuluyorsun? Yüz yüz tüylerinden, cilt tüylerinden nasıl kurtuluyorsun sorusunun cevabını vermek üzere bugün sevgili Doktor Ömür Tekeli'ne kliniğine geldim. Aslında ben buraya her zaman geliyorum ama bugün özellikle sizin için geldim. Ee, onun yaptığı özel bir e, lazer tedavisi var. Q-switch lazer tedavisi yaptırıyorum ama detaylarını, ne kadar etkili olduğunu, ne kadar uzun süre kullanabileceğimizi her şeyi tek tek konuşmak üzere artık yukarıya doğru kendisinin yanına çıkıyor. İnanılmaz tatlı bir kadın, bayılacaksınız. Evet. İşte dünyalar tatlısı Doktor Ömür Tekeli sizinle tanıştırma zamanım geldi. Hep ismini verdiğim, sürekli anlattığım bir isim zaten. Çok çok iyi biliyorsunuz. Belki de geldiniz bile ya da gönderdiğim bir sürü arkadaşım oldu ama bugün özellikle Q Switch için Ömür'ün yanına geldim. Vallahi sizlere göstermek için geldim. Yüzünde tüy yok bak. <laughs> Böyle bir şey. Kesinlikle ama benim. Kesinlikle o. Şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle Q Switch'in nasıl bir lazer olduğunu bir anlatalım Ömür. Ondan sonra uygulama olarak daha farklı ne gibi işlere yarıyor onu da zaten kendisi anlatacak. Evet. Hı. Şimdi q hiç böyle yoğun bir ışık enerjisini bir ortamdan geçirip çok kısa bir sürede özellikle de pigmente alanlarda patlatmak için geliştirilmiş bir lazer. Zaten çata çata yapıyor yani göreceksiniz. Nerede çok çata çata yapıyor o kadar çok iş hallediyor. O yüzden de pigmente olan mesela tüy gibi, leke gibi ya da bazen siyah nokta gibi bir takım lezyonları gidermek için kullanıyoruz. Burada çok seviliyor. Yangında ilk kurtarılacak aletlerimizden biri olabilir. Evet, bu gerçekten bağımlılık yapan lazerlerden bir tanesi. Çünkü biraz önce söylediği gibi sadece cilt tüylerini yok etmekte kalmıyor. Aynı zamanda böyle e, ne kadar da bir ömür 10 günde bir mi, 15 günde <laughs> bir falan yaptırdığın <laughs> zaman da ciltte böyle oluşan hiç manasız lekeler vardır ya hani böyle saçma sapan şöyle bir nokta, bir dalga, <laughs> işte şurada bir leke, bir şey. Onları da inanılmaz pürüzsüzleştiriyor. Yani cildi Tonunu eşitliyor aslında. Tonunu değil mi? Eşitliyor. Gerçekten yetenekli bir şey, lazer. Mesela akne tedavisi yapıyorum. Orada yağ ifrazatını azaltmak için bile kullanabiliyorum. Ya da gözenek var. Gözeneği böyle sıkılaştıran bir etki yapabiliyor. O yüzden böyle pırıl pırıl yapıyor. Hmm. Bir de böyle bir güzel kolajeni tetikliyor. Çok da bunun Abi içinde böyle yara bere de yapmıyorum. Evet, hiç yara beresi olmuyor. Minicik minicik bir kızarıklığı oluyor. Çıktıktan sonra seanstan göreceksiniz. Onun işte herhalde bir, bir, bir kaç saat içerisinde o zaten belki de hani bir 10 saat sonra zaten yok oluyor ama Hı. o kızarıklıkla da zaten sokağa çıkabiliyorsunuz. Az sonra göreceksiniz evet, ne kadar. Hiç belli etmiyor. Benim işim varsa daha da böyle minik minik yapıyor. Eğer işim yoksa arada bir abanıyor çataçuta. O kendisi düşüyoruz <laughs> ama arada anlaşamıyoruz. O evet herhalde. Hadi başlayalım. <laughs> Su için lazer, deride sadece lekeyi gören, onun dışındaki hiçbir etliye sütlüye dokunmayan bir lazer. Ee, özellikle e, tüylerin rengini açıyor. Derideki pigmentlerin rengini her seansa yaklaşık yüzde sekiz oranında açıyor. O yüzden çok büyük riskler almadan benim hastalarımın lekelerini tedavi etmeme yardımcı oluyor. E, tüyleri sararttıktan sonra yaklaşık 10 gün sonra o tüyler dökülüyor. Tüyler döküldükten sonra kişiyi yaklaşık bir ay boyunca rahat ediyor. Sanki böyle açık tenli, adeta kuzey ülkelerinde doğmuş bir insan gibi yaşıyor bir süre. Sonra tekrar böyle çıkmaya başladığında hemen soluğu burada alıyor. Ve düzenli olarak yapıldığında da tüyleri ayva tüyüne dönüştürüyor. Gözenekleri sıkılaştırmaya yardımcı oluyor. Ve akneleri tedavi ederken en çok yardım aldığım lazerlerimden biri. Çünkü hem yağ ifrazatında bir dengeleme sağlıyor, hem de gözeneklerin sıkılaşmasına, benim yaptığım diğer tedavilerle birleşince etkili olacak şekilde fayda sağlıyor. O yüzden e, kendisini çok seviyoruz. <laughs> yani sonuç olarak işlemimiz şu anda, uygulamamız bitti. Anlayacağız, q hepimiz çok seviyoruz ve yapmadığı bir şey yok aslında. Evet. Bir sürü seçenek için, bir sürü şey ve problem için aslında Q-SWITCH'e gelebilir. Burada ömrün tatlı ellerine kendinizi bırakabilirsiniz. Bu haftaki konuğumdu. Onu çok seviyorum. Konuk demek istemiyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Can dostum buraya geldiğim zaman hakikaten bana bebek gibi bakan yegane insan. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. O seninle ilgili bir şey söyleyeceğim o kadar küçük şeylerle mutlu olan, o kadar mütevazi ki şu bulunduğu pozisyonda, şu güzelliğinde e, bence insanlar çok büyük bir örnek, rol model. Ben böyle bir kadının dokusunun içerisinde küçük roller aldığım için onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Kapat Mustafa. <gülüyor> <gülüyor> yani artık <söyleyecek> bir şey yok. <laughs> <Kapat sizi. gülüyor>